Konut fiyatlarındaki artış durdurak bilmiyor. Uzmanlar 2022 yılı için konutlarda %60 ila 120 oranında fiyat artışı bekliyor. Böyle giderse orta ve dar gelirlinin ev sahibi olma isteği hayal olacak.
Bugün maalesef orta direk bile konut alamaz duruma gelmiştir.
300-500 bine olan evler şu anda 1 milyonun üstüne çıkmış.
Gelen gün maalesef giden günü aratacak.
Konut fiyatları gittikçe artıyor. Fırsat varken almayanlar keşke diyor. Peki bu yıl konutta beklenen fiyat artışı ne kadar?
Bu fiyat artışını biz aslında yeni binalardan söz ederek yapıyoruz. Lokomotif gibi düşünün. Birinci eller ikinci ellerin fiyatını belirliyor.
Bu yılın ikinci ve üçüncü çeyreklerinde maalesef %60 ile %120 oranında yansıtılacaktır.
%80 de olabilir, %100 de olabilir.
Ben çok büyük fiyat yükselişleri beklemiyorum. Ama dediğim gibi ev yok, talep çok. O konuda yükselebilir. 2023'ten sonra ben tam aksine fiyatların biraz gevşeyeceğini, bir miktar da düşeceğini tahmin ediyorum.
Rekor seviyelere ulaşan konut fiyatlarındaki artışın uzmanlara göre birkaç nedeni var.
Bunların en önemli ve birincisi inşaat temel malzemelerine gelen aşırı fiyat artışlarıdır. Konut üretiminin önemli derecede arsa kat karşılığı şeklinde üretilmesidir. Geçen yıl 150 TL tonu olan çimento fiyatının bugün 700-800 TL'ye gelmesi bunun en aşikar örneğidir.
2017'den itibaren konut üretimindeki çok ciddi yavaşlamadır.
Fiyat artışı orta ve dar gelirlinin ev sahibi olma hayallerini suya düşürüyor. Ev almak için birikimi olanlarsa ince eleyip sık dokuyor.
Alt ve orta gelir, bırakın sadece alt geliri, orta gelir de artık maalesef bu ev sahibi olamayacak grup arasına girdi. Yaşanabilir evlerin fiyatları 1 milyondan başlar oldu.
Oturmak için ya da yatırım yapmak için fark etmez. Ev sahibi olmak isteyenlerin akıllarında benzer sorular var. Konut almak için en uygun zaman ne zaman?
Şu anda alıcılar çok büyük baskı altındalar. Fiyatlar hiçbir zaman geri gelmeyecek.
En iyi zaman şimdi mi?
Evet, en iyi zaman şimdi.